Bir hadiste ahir zamanda kişi emrolunduğu şeyin onda birini yaparsa kurtulacaktır deniyor. Bunu nasıl anlamalıyız? Farzların onda biri olarak anlayabilir miyiz? Tabii ki anlayamayız. Ee, yani bir kere ahir zamanda değiliz. Evvela bunun bilinmesi lazım. Sürekli ahir zaman kelimesi kullanılıyor ve şimdiki durum ahir zaman olarak tanımlanıyor. Bu kabul edilemez. Ahir zaman demek artık ondan sonra e, düzelme olmayacak demek. Halbuki Müslümanların şu anki durumu ileride düzelecek. Peygamberimiz bunu haber veriyor. Ve Hazreti İsa Aleyhisselam da yeryüzüne indirilecek. Mehdi Aleyhisselam da gelecek. Ve Müslümanlar toparlanacaklar. Ve Müslümanlar yeryüzünde tekrar hakim olacaklar. Bu şekilde dünya devleti kuracaklar. Büyük bir medeniyet meydana getirecekler. Ve çok da zenginleşecekler. Mal o kadar çoğalacak ki isteyen kalmayacak. Ondan sonra tekrar kötüye gidecek. Ve ondan sonra düzelme olmayacak. İşte ahir zaman o. Şu anda zaten daha böyle bir durum yok. Ve ahir zamanda hadiste buyuruluyor ki en hayırlı mal koyundur. Niye? Yani demek istiyor ki yani bırakın toplumu, gidin dağlarda yaşayın daha iyi. Neden? E çünkü kimse laf anlamayacak buyuruyor. Anlattıklarını hiç anlamayacaklar. Bugün anlatırsak anlıyor insanlar. Biz anlatmıyoruz. İslam davetçilerin sayısı az. Konuşan az. Yoksa anlatan olursa insanlar anlıyor. Demek ahir, ahir zamanda değiliz. Ve şimdi mesela en hayırlı mal koyun olabilir mi? Yani mesela şehirde mücadeleyi bırakalım, gidip dağlarda köy hayatı yaşayalım, koyunlarla yaşayalım. Mesela bu İslam bunu kabul eder mi yani? Şu an mücadele zamanıdır. Mücadeleden kaçış caiz olamaz. Dolayısıyla ahir zamanda değiliz. Ahir zamanda bugün e, yaptığın onda birini yapsa kurtulur. E, yani bu farzlar konusunda anlaşılamaz. Yani e, mesela namazı e, yani e, iki günde on vakit değil de bir vakit olarak kılsa, yani onda birini yapsa e, kurtulur. Hayır, asla yani. Namazın vakitleri bellidir. Burada kastedilen şey, bir kere Peygamberimiz bunu sahabeye söylemiştir.
Zaten yani kim sahabe kadar takva sahibi, kim sahabe kadar sevabı var ki zaten. Yani zaten onda birleri kadar da yapamıyoruz ki. Onların yaptığını onda biri kadar da yapamıyoruz. Onların sevabını onda biri kadar sevabımız yok ki zaten. Yani bu gibi rivayetler e, namazın onda biri, zekatın onda biri versek de olur, orucun onda birini tutsak da, yani bir ay değil de üç gün mesela oruç tutsak da olur gibi anlaşılamaz. Bunlar vakti, miktarı, her şey belli olan ibadetlerdir. Bunlarda iskonto yapılamaz yani. Neyse odur. Kimse bunları böylesi mantıklarla azaltamaz. Ahir zamanda değiliz. Ahir zamanda olsaydık da gene namaz beş vakit olacaktı. Oruç gene bir ay olacaktı. Yani bunlarda azaltma caiz değil. Çünkü bunlar hakkında ayet var ve sınırları belli. Ne kadar kılınacağı belli. Yani bunları değiştiremeyiz. Ve ahir zamanda da değiliz yani.